Alp yürekli bozkurtlara gurur ülkü ocakları. Alp yürekli bozkurtlara gurur ülkü ocakları. Türk mührünü tüm yurtlara vurur ülkü ocakları. Türk mührünü tüm yurtlara vurur ülkü ocakları. Uygur, Özbek, Peçenek, Buz kimi Yunus, kimi Yavuz. Uygur, Özbek, Peçenek, Buz kimi Yunus, kimi Yavuz. Davadan vermeden taviz yürür ülkü ocakları. Davadan vermeden taviz yürür ülkü ocakları. Yarına yön veren okul temeli aşk gönül akıl. Yarına yön veren okul temeli aşk gönül akıl. Türk'ün gençliğine şekil verir ülkü ocakları. Türk'ün gençliğine şekil verir ülkü ocakları. Aleme nizam kılmaya, dertlere derman olmaya. Aleme nizam kılmaya, dertlere derman olmaya. Turan'a kızıl elmaya varır ülkü ocakları. Turan'a kızıl elmaya varır ülkü ocakları.